Evet, herkes bize bakıyor.
Senin güzelliğine bakıyorlardır hayatım.
Arat Bey.
Tamam mı arkadaşlar? Teşekkür ederiz.
Aa, Arat. Gelebilmene çok sevindim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yani biraz daha ortalarda görünmesen sırf seni görebilelim diye davet verecektim.
Çok naziksin. Bundan sonra eşimle arada bir geliriz artık böyle davetlere. Tanıştırayım. Özge, eşim.
Ay ne aptalım. Merhaba, Şule ben.
Merhaba, Özge ben de.
Bu kadar genç bir hanım beklemiyordum doğrusu.
yirmi sekiz yaşındayım aslında ama sağ olun iltifatınız için.
İnanın daha çok hoşsunuz.
Siz de taş çatlasın kırk gösteriyorsunuz.
Kırk mı? Otuz beş yaşındayım ben.
Müsaadenle.
Aa, böyle kolay kaçamaz. Ee, küçük hanım, yakışıklı eşinizi biraz alıkoyabilir miyim?
Lüzum yok. Beraber geliriz.
Hayatım, sen git. Lütfen. Ben de içecek bir şeyler alırım.
Tamam hayatım. Birazdan geliyorum.
Buyurun.
Aa, Özge? Güzel sürpriz oldu. Bilmiyordum geleceğini.
Vallahi ben de bilmiyordum. Bana da sürpriz oldu.
İyi ki geldin. Geliyorum tatlım.